Evet. Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Gel kaptan vuracağım.
Bravo.
Şefim bütün sebzeleri doğradım. Bazılarını ufak bir öldürdüm önceden. Sonrasında kağıtta birleştirdim. Fırında bitirdim şefim. Mısır unumu da kıvamını da yaptım. Bittikten sonra üstüne tereyağı gezdirip tekrar bir tuzladım. Lezzetli olsun diye. O şekilde şefim. Fırın levreğimi kurutmadım. Tereyağısı, zeytinyağısı, limon segment, lime segment, tuzu, biberi yerinde bir yemek yapmaya çalıştım.
Neden açık pişirmeyi tercih etti?
Şefim önce bir açık pişirdim. Üsttekiler bir izini alsın, sonrasında kapatıp yani ben bir şey üstte kalan sebzelerin bir şey görünümünü de seviyorum. Sonrasında da kapatıp devam ettim. 10-17 dakika falan pişti hemen hemen toplam. 5 dakikası kapalı, açık. Geri kalanı kapalı pişti.
Çağatay.
Şefim ben slice sebzelerimi yaptım. Domatesim, kerevizim. Ondan sonra balığı araya koydum. Kat kat sebzelerimi koydum. Tuzumu verdim, baharatlarımı verdim, bol tereyağı verdim. Fırınıma girdim. Normalde dediğim gibi ızgarada yaptığım bir üründü. Kafam karışınca fırına girdim ama fırında da olur. Güzel, lezzeti yerinde pişirdiğimi düşünüyorum. Afiyet olsun.
Domateslerimin kabuklarını almadım. Biz hiçbir zaman almıyorduk kağıtları evrekte, bilmiyorum.
Teşekkür ederim Çağatay. Çağatay ve Muratcan teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Bu gece aranızda en lezzetli balık yapan, dokunulmazlık damak için şansını devam eden mavi takım Çağatay.
Muratcan, biraz daha sebzenin bol olması gerekir. Biraz daha sulu olması gerekir. Balığın pişmiş ama sebze olayında biraz daha bolluk isteriz. Böyle daha bol domatesler, limonlar vesaireler. Senden malzemeyi biraz daha iyi kullanın ama hatası olan bir tabak var bir tık daha.
Afiyet olsun.
Durum bu.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet Muratcan.
Sezer.
Mısır ekmeğinde de bir sıkıntı yok.
Afiyet olsun.
Bravo Muratcan. Bravo Sezer.
Şefim önce aromatikli bir yağ yaptım. Tarhunun, akbiberin, limonun vesaire bir aromasını geçirdim tereyağında. Bol tereyağı kullandım. Sebzelerimin hepsini küp küp kullandım. Kat kat sebzelerimi dizdim. Üzerine levreğimi koydum. Yine üzerlerine lime ve limon koyup aromatikli yağ koyup daha sonrasında bütün o tarhunu vesaire levreğin üzerine bıraktım. Hava almayacak şekilde sardım. Bol tereyağı kullandım. Afiyet olsun. Bütün sebzeleri ayrı ayrı tuzuna dikkat ettim. Çiğden oldukları için tuzsuz gelsin istemedim. Tuzuna, üzüm suyuna.
Balık uzun pişecek de şefim, kurumasın diye üzerine gerçekten hep limonla kapattım. Balığın tam altında var, sebzelerle arasında, bir de balığın en üzeri iki lime bir limon, iki lime bir limon şeklinde kapattım, pul gibi.
Teşekkürler.
Comeback kral. Ben de. Sıkıntı Bu saatten sonra mavi hayatımda yok.
Canı sağ olsun.
Nokta.
Çok daha gerçek doğru pişirdi vesaire. Yani her şey içinde kaldı vesaire.
Sulu sulu.
Evet abi. Bu gece sizin aranızda en başarılı balık yapan ve haftanın ikinci bireysel dokunulmazlıkta kazananı
Murat Bey'in sunduğu MasterChef devam edecek.
Her öğün yesim var.
Hocam birlikte yaparız dedik ama biz tribünde şov yapsak siz sahada.
Baştan desene bunu ya.
Tribün bende. Dünya Kupası yolunda tüm Türkiye 12 dev adımın yanındayız. Birlikte yaparız.
Dyson'ın en güçlü, en yeni ve en akıllı kablosuz süpürgesi. V16 Piston Animal. Konik fırçalar saçları ve tüyleri fırçaya dolanmadan toplar. Hazne boşaltılırken geride toz bırakmaz. Dyson.com.tr ve Dyson satış noktalarında.
Akbank Mobil'in yenilikçi teknolojileriyle
ödemeleri üst üste gelen Mert'le Mert oluyoruz. Mert'in bu ay ödemeleri aksayınca planları da aksıyor. Akbank Mobil'den kredi ödeme tarihini erteleyerek nakit akışını rahatlatıyor. Gir Akbank Mobil'e, ödemelerini kolayca yönet.
Rengarenk şahane cuma geliyor. Binlerce elektronik ürün için ister mağazaya, ister uygulamaya gel, bu fiyatları kaçırma.
Çok, çok iyi. Abi kavurmadan susarım.
Diyen insanların şeyi.
İçim Devam sütüyle hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. Çocuğunuzun sağlıkla ve neşeyle büyüdüğünü görmek de bir artı. İçim Devam sütünün içeriğindeki D vitaminiyle onun bağışıklığını desteklemek de.
Gerçek indirimler için sen de Amazon'a bak. Son gün 28 Kasım.
Amazon'la kafan rahat.
Burayı yuvamız biliriz.
Gençlerimizin geleceği, toprağımızın verimi, gıdanın iyiliği için 1906'dan beri buradayız.
Burası yuvamız.
Hala etkisindeyim.
İnanılmaz bir goldü.
Sorunlar azaldıkça diş hekiminizle sohbet etmek için vaktiniz kalır. Yeni Colgate Total Aktif Koruma Sistemi, plağı gidererek birçok önlenebilir problemin ana nedeniyle mücadelede 15 kat daha etkili olacak şekilde tasarlandı. Yeni Colgate Total.
Bilirsin, bazı özel tarifler Coca-Cola'nın muhteşem tadıyla kavuşacağı o anı bekler. Dumanı üstünde içli köftenin, dokunsan dağılan karnıyarığın, kalem gibi sarmanın, bol soslu mantının tadı Coca-Cola ile katlanır. Sen de aç bir Coca-Cola, muhteşem tadıyla lezzeti tamamla.
Yeni Cif Ultra ile yağ lekelerini son sürat sökersin. Hızını alamazsın. Bir fıs ocağa, bir fıs da mangala sıkarsın. Yeni Cif Ultra anında etki. Hızın ve gücün ultra hali.
Hızlı ve iki kat güçlü etki şimdi Sakura parfümlü. Yeni Cif Ultra Sakura.
Gel Konuşalım hafta içi her gün canlı yayınla TV8'de.
Sizi parlatacak ayrıcalıklar Mega Cuma'da. Mega Cuma'ya özel altın tek taş yüzük 8.900 TL. Altın su yolu bileklikse 4.900 TL. Atasay'da ışıltılı fırsatlar sizleri bekliyor.
Yumoş açık hava etkisinin en yenisi Mavi Gelincik. Oksijen etkili koku kapsülleri teknolojisiyle nem kokusunu önlüyor. Kapalı alanda kuruyan giysilere bile haftalarca kalıcı açık hava ferahlığı getiriyor. Şimdi yeni Yumoş açık hava etkisi spreyle yaz sabahlarının ferah esintisi evlerde.
Vikinglerin en önemli başarısını nasıl tanımlarsın?
İhtiyaç, açı, açıların toplamı 7 kere 8 56.
Hayatın dengesi kaçtığında Fuze Tea yanında.
Her zaman şampiyon olamayabilirsin ama ödemelerini Troy logolu kartınla yaparak her zaman ülkene kazandırabilirsin.
Troy'le öde, Türkiye'miz seninle kazansın.
Troy.
Redoksonların en zengin içeriklisi Redokson Pro ile yeni maceralarda ve zorlu koşullarda profesyonel destek. Redokson Pro'nun içeriğindeki selenyum, çinko, D ve C vitamini bağışıklığın normal fonksiyonunu destekler. Redokson Pro, iyiliğinizin Pro gardı.
Bayer'den.
I'll catch up with you.
Hem annemi hem babamı, ben yuvamı özledim.
Ülker Hanımeller. Yuvandır yediğin her yer.
Anne.
Ay Gupse, indirimden neler aldım inanamayacaksın.
Aa, ayol indirimsizken daha uygundu bunlar.
Süpersonik indirim demişlerdi.
Amazon'a bak, Amazon'a bak.
Gerçek indirimler için sen de Amazon'a bak. Fırsatları kaçırmamak için son gün 28 Kasım.
Amazon'la kafan rahat.
Sütlü lezzet Kinder Süt Dilimi. Eğlendiğimiz anlar kadar tatlı.
Kinder Süt Dilimi. Masum anların atıştırmalığı. Beklenen an geldi. Kinder Süt Dilimi şimdi çilekli. Hemen dene.
Rengarenk şahane cuma geliyor. Binlerce elektronik ürün için ister mağazaya, ister uygulamaya gel, bu fiyatları kaçırma.
Huysuz korsanlar Lipton Ice Tea içse neler olurdu? Lipton Ice Tea ile değişir her şey.
Çok, çok iyi. Abi kavurmadan susarım.
Diğer insanların şeyi.
Bosch ile ekmek arası rotasına hoş geldiniz. Tartıyoruz, yoğuruyoruz, sosumuzu karıştırıyoruz. Tostumuz hazır ama azıcık bekliyoruz. Mükemmel. Bosch ile ekmek arası rotasında görüşürüz.
Şimdi seçili Bosch mutfak makineleri fırsat zamanına özel %30 indirimle Bosch mağazaları ve boschhome.com.tr'de.
Geldi. Günaydın ortak. Simit. Ortak derken? Bu şirket Vodafone Business'ı değil mi?
Biz sizinle teknoloji ortağıyız.
İşler de büyüdü galiba ortak. Bilgisayar kapasitem mi doldu?
Yoksa yeni sürüm güncellemeleri mi yordu? Vallahi C hepsi. C hepsi dedi. Ceketi alın.
Ben de.
Tamam, şöyle yapalım. Yeni bir dönem başlatalım. Ve Red Console'la tanışalım. Bununla Vodafone Business'tan aldığı mobil ve fiber interneti, teknoloji işlerini tek platformdan halledebileceksin. Hem de dakikalar içinde online olarak.
Vallahi kafam rahatladı Derman Bey.
İşte memnuniyet. Siz isteyin, Vodafone Business teknolojileriyle oldu bilin.
Zahide Yetiş'le Sence yeni bölümleriyle hafta içi her gün TV8'de.
Bilirsin, bazı özel tarifler Coca-Cola'nın muhteşem tadıyla kavuşacağı o anı bekler. Dumanı üstünde içli köftenin, dokunsan dağılan karnıyarığın, kalem gibi sarmanın, bol soslu mantının tadı Coca-Cola ile katlanır. Sen de aç bir Coca-Cola, muhteşem tadıyla lezzeti tamamla.
Yeni Omo Express Fresh Ultra Beyaz. Fast White teknolojisiyle 15 dakikada bile hızlı temizlik ve göz alıcı beyazlık sağlar.
Kerim Bey otobüste aracını açık arttırmadaki en yüksek teklife satıyor. Parasının yatmasını beklerken hadi bir keyif çay içelim diyor. Evet, çay demleniyor, demleniyor. O da ne? Kerim Bey'in parası çay demlenmeden hesabına yatıyor.
Bir de böyle otobüste.
İçindeki fındık parçaları, bol çikolatası ve külçe gibi şekliyle Dido'dan yeni tat. Didonat.
Dido. Bu hayatta bildiğiniz bir Kenan İmirzalıoğlu var. Ama bir de Kenan var. Hayatın ritmini yakalamaya hazırsan fazlası için Teonef'le sıra sende.
%0 faizli 800.000 TL ya da 48 ay vadeli 1.700.000 TL krediyle Teonef sahibi olabilirsiniz. Sipariş vermek için Trumore indirin.
25-27 Kasım arasında BİM'de Bili Bili 30'lu yumurta 169 lira yerine 99 lira.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim.
Kapalı kapılar ardında dünyanın gidişatını belki de bu insanlar belirliyor.
Ön, ön, bu.
Ey kafayı ey!
Ateşin içine attın bizi baba!
Bu aile bu kadar önemli mi?
Oğlum sizin ne işiniz var burada?
Darbe baba, darbe.
Oğlum darbeyi biz yaptık ya.
Karşımızda normal bir aile yok.
Fren yok, 15 dakika fren yok.
Ya bende kemer yok. Baba benim kemerim yok.
Biz kimin kuyruğuna bastık baba sence?
Gerçek indirimler için sen de Amazon'a bak. Son gün 28 Kasım.
Amazon'la kafan rahat.
Oo, peyniri kes. Bir gün de kalk sen kes.
Coop'tan aldım. Hem kaliteli hem lezzetli.
Herkes öyle diyor da kim bilir? Kim bilir? Kim bilir?
Ben bilirim, ben bilirim.
Sütü peyniri hep lezzetli.
Sucuk ette hep güvenli.
Bol çeşide kop gel hadi.
Ben bilirim, ben bilirim.
Bu fiyata, bu kalite.
Hepsi yerli üretim hem de.
Kooperatiften bizlere.
Ben bilirim, ben bilirim.
Etinden sütüne, bakliyattan yağına, her gün cebine göre fiyatlarla Kop gibisi bulunur mu?
Kop gibisi bulunmaz. Ben bilirim, ben bilirim.
Konuşuyorum Cem. How are you? Aa, İngilizce bir de. Duydun mu?
Ya.
Sen kripto işlemlerini Garanti BBVA Kripto kullanarak mı yapıyorsun?
Sen ona mı şaşırdın ya?
Senin haberin yok muydu?
C. Artık Garanti BBVA Kripto var dedim ya. Varlıklarını Garanti BBVA Kripto altyapısıyla yönetiyorsun dedim.
Çok iyi ya.
Değil mi?
Blop, blop, blop.
<laughs> Affedersin Bobby.
Hayda. Bu da mı olmadı ya?
Kripto dahil yatırımlarını Garanti BBVA Mobil'de tek ekrandan takip edebiliyorsun da dedim.
Dedin. Dedin. Konuşuyorum diyorum, kripto diyorsun.
Kolay ve hızlı arayüz. 7/24 canlı destek Garanti BBVA Kripto'da. Hemen indir, Garanti BBVA Kripto kolaylığıyla tanış.
Artık Garanti BBVA Kripto'yla birlikte yaparız.
rahat kafamız
Bu oyunda hataya yer yok. Survivor dünyanın en zor yarışması. Survivor'ın kimyası olan kazanmayı zorlayacaklar.
Survivor yeni sezon başvuruları için www.tv8başvuru.com.
Murat Bey'in sunduğu MasterChef devam ediyor.
Her şeye katasım var.
Teşekkürler.
Comeback kral. Ben de.
Canı sağ olsun.
Bu saatten sonra mavi hayatımda yok. Nokta.
Çok daha gerçek doğru pişirdi vesaire. Yani her şey içinde kaldı vesaire.
Doğru,
Evet abi. Bu gece sizin aranızda en başarılı balık yapan ve haftanın ikinci bireysel dokunulmazlıkta kazananı Sezer.
Çağatay, çok acayip bir kereviz var. Bol bir kereviz var. Diğer malzemelerin dengeli. Soğanlarda ve kerevizlerde hafif dirilik var. Balığın pişmesinde, mısır ekmeğinde herhangi bir sıkıntı yok.
Afiyet olsun.
Sezer daha sulu, daha istediğimiz tarzda bir kağıtta levrek. Altında suyu bol bol geliyor. Hakikaten sen bu dokunulmazlık oyunlarında farkı açıyorsun. Arkadaki iki adayı birden fotoya yollayabilirsin.
Ben Ayten Hoca'ya döndüm iyice şefim burada.
Tebrik ederiz. Güzel bir tabak. Muratcan Çağatay. Aynı geçen haftaki gibi yine takım arkadaşlarınızla Sezersiz bir eleme finali oynayacaksınız.
Evet ya.
Muratcan, potaya gittin, neler düşünüyorsun?
<laughs> Biliyordu zaten şefim. Dün Somer Şef söyledi.
Ya benim bilmediğim bir şey varsa bilmiyorum yani.
Biz biliyorduk şefim. Biz Murat'la hazırdık buna. Dün Somer Şef söyleyince ben dedim Murat'a sen ben Mertay'la oynarız dedim. Sıkıntı yok dedim, dediğimde oldu.
Şefim, bugün de oyun başı Somer Şef mavi kazanır dedi. Başımıza gelmeyen kalmadı. 3 kişi pizza devirdi. Şimdi <laughs> yok yok, ben de katılmıyorum.
Valla ben çok katılmıyorum Muratcan. Yani Somer Şef fırında pizza devirmedi.
Ben de katılmıyorum şimdi.
Somer Şef gidip ocağın üstüne pizza koymadı.
Koymadı.
Somer Şef balığın malzemelerinde, sebzelerinde az koymadı. Evet arkadaşlar, eleme potasına giden son iki yarışmacı Çağatay ve Muratcan. Ayla ve Mert oradaydı. Sizinle artık potada görüşeceğiz.
Mavi ama bu hafta başka oyun kaybetmez.
Sezer'in olduğu takım kaybeder.
Sezer.
Ya.